Efendim sistem diye bir haberim var. 8.4 saniyede deprem uyarısı. Hangi gazeteden veriyorum? Milliyet'ten veriyorum bunu. Hadi buyurun bakalım. Şimdi Kandilli Deprem Araştırma Enstitüsü Marmara'da yürüttüğü deprem erken uyarı sistemi çalışmalarında yeni aşamaya geçti. Marmara Denizi'nde 2 Ekim'de meydana gelen 5 büyüklüğündeki deprem sistem için önemli bir gerçek zamanlı test niteliği taşıdı. Yazılı analizle ilk uyarı sinyalini toplam 8.4 saniyede üretti. 8.4 saniye iyi midir? İlk etapta bence iyidir. Bunun devamı gelecek Allah'ın izniyle. Yani geliştikçe, geliştikçe, bunun üzerine çalıştıkça depremle ilgili sinyalleri o üretilen cihazlar daha erken almaya başlayacak ve uyarıyı daha erken vatandaşla buluşturacak. Kandilli Rasathanesi, Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilen deprem erken uyarı sistemi üzerindeki çalışmalar devam ediyor. Yani yeni bir aşamaya geçildi. O çalışmaların tamamlanmasıyla da Türkiye'nin deprem erken uyarı kapasitesinin önemli ölçüde artması ve sistemin daha geniş kullanıcı kitlesine ulaşması planlanıyor.
Depremlere karşı erken uyarı sistemi geliştiriliyor. Çalışmalara hız kesmeden devam ediliyor. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilen deprem erken uyarı sistemi üzerindeki çalışmalar sürüyor. Marmara'daki 5 büyüklüğündeki deprem, Kandilli Rasathanesi'nin geliştirdiği deprem erken uyarı sistemi için test oldu. Sistem 8.4 saniyede ilk uyarıyı oluşturdu.
Son Sındırgı depreminde son derece başarılı sonuçlar elde ettik. Deprem gelmeden önce test etmiş olduk ve bize doğru bilgiyi verdi. Ama henüz test aşamasında başarılı testlerimizden sonra bütün Türkiye çapında yaygınlaştıracağız erken uyarı kısmında.
Üniversiteden yapılan açıklamaya göre sistem çalışmalarında yeni bir aşamaya geçildi. Türkiye'nin deprem tehlikesi yüksek bölgelerinden Marmara'da yürütülen çalışma, depremin en hızlı yayılan ilk dalgalarını tespit ederek saniyeler içinde uyarı üretebilen altyapının Türkiye'de hayata geçirilmesi için kritik önem taşıyor. Sistem erken uyarı sinyallerinin kullanıcılara ulaştırılması amacıyla yazılım firmasıyla ortaklaşa iOS tabanlı mobil uygulama geliştirdi. Yaklaşık 2500 cihazın yer aldığı test grubunda sistemin performansı gerçek depremler üzerinden ölçülüyor. Çalışmaların tamamlanmasıyla Türkiye'nin deprem erken uyarı kapasitesinin önemli ölçüde artması ve sistemin daha geniş kullanıcı kitlesine ulaşması planlanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.